Dostlar bakın hele benim köyüme, kardeş köyüme, virane ismiyle yaşayan köyüm. Ağustos ayında suda bulamaz, suda bulamaz, sahipsiz bakımsız vah benim köyüm. Ağustos ayında suda bulamaz, suda bulamaz, sahipsiz bakımsız vah benim köyüm. Arpayı ekerler yulaftan olmaz, yulaftan olmaz, buğdalı yüzünü kimseler görmez. Devletten el çekmiş bütçe ayırmaz, bütçe ayırmaz, sahipsiz bakımsız vah benim köyüm. Devletten el çekmiş bütçe ayırmaz, bütçe ayırmaz, sahipsiz bakımsız vah benim köyüm. Yazın çayırlarda pancar toplarlar, pancar toplarlar, makine yağıyla çorba yaparlar. Kışın kar eritip asfalt yuyarlar, asfalt yuyarlar, ta ezelden böyle vah benim köyüm. Kışın kar eritip asfalt yuyarlar, asfalt yuyarlar, ta ezelden böyle vah benim köyüm. Papur zengin olsa nace faydana, eze faydana, bakan yoktur şu köyümün derdine. Gelen mepusu istiyor kendine, kardeş kendine, sahipsiz bakımsız vah benim köyüm. Gelen mepusu istiyor kendine, kardeş kendine, sahipsiz bakımsız vah benim köyüm, ah benim.